Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Hande Erçel ile bugün çıkan yepyeni haberi paylaşıyoruz. Hande Erçel'in Bahçeşehir Koleji forması giyen basketbolcu Kartal Özırmak'la birlikte olduğu öne sürüldü. Kısa zaman önce arkadaşlıkları aşka dönüşen çift geçtiğimiz günlerde ortak arkadaşları ile bir araya geldi ve bu gecede aşkın ilk karesi ortaya çıktı. Tabii ki yeni çiftimizin yepyeni fotoğrafları çıkar çıkmaz anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.